Bvaluator ve kurucu ortağı Ersan geliyor sahneye.
Merhabalar, ismim Ersan Turan, Bvaluator kurucu ortağıyım. Biz Bvaluator olarak erken aşama girişimlere veri kaynaklı değerleme yapan bir yapay zeka platformu geliştirdik. Aslında bu projenin çıkış aşaması Amerika'da katıldığım bir hızlandırma programına dayanıyor. Draper ailesi Amerika'nın en ünlü ve ilk yatırımcılarından biri. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Steve Jobs Apple için yatırım ararken Bill Draper'ın kapısını çalıyor. Aslında Bill bayağı fikri beğeniyor ama değerlemesini çok yüksek bulduğu için bu yatırım yapmaktan vazgeçiyor ve reddediyor. Bu ona on milyarlarca dolar para kaybettiriyor ve sonrasında bu hayatımın en büyük hatasıydı diye anlattığı bir hikayeye dönüyor. Aslında baktığımızda bu çok sıkça yaşanan bir problem. Çünkü erken aşama girişimlerde değerlemeler varsayımlara dayanıyor. Bu varsayımlarda ciddi anlaşmazlıklara ve yatırımların üçte birinin iptal olmasına neden oluyor. Biz de bu noktada tamamen objektif, veri tabanlı bir değerleme yöntemi geliştirdik. Burada e, startuplar otuz tane soruyu cevapladığında kapsamlı bir şekilde bir e, değerlendirme yapıyoruz. Onun güçlü ve zayıf yönlerini ortaya e, koyarak e, sonrasında elimizdeki bir milyon startup verisiyle ona mevcut değerlemelerini, gelecekteki değerlemeleri ve bu aşamalara ulaşma ihtimallerini veri tabanlı olarak hesaplatıyoruz. Aynı zamanda sektördeki benchmarklarla da karşılaştırarak bir anlamda bir resim ortaya koymuş oluyoruz. Bunu girişimler değerleme için kullanabilecekleri gibi yatırımcılar startup bulma, değerlendirme ve hatta yatırım yaptıkları startupların gelişimini takip etmek için kullanabiliyorlar. Aslında çok büyük bir pazardan e, faaliyet gösteriyoruz. Her sene dünya genelinde elli milyon startup kuruluyor ve bu sayının beş senede ikiye katlanması öngörülüyor. Bizim rakiplerimizde de şöyle bir durum var. Varsayımsal değerleme yapan pek çok çözüm var tabii ki. Biz ama veri temelli, veri sağlayıcısı olarak yapay zeka destekli bir pozisyonda konumlandırmış oluyoruz. Onun için objektif ve veriye dayalı aslında ilk yapay zeka çözümüyüz bu alandaki. İş modelimiz de oldukça aslında basit bir model. Girişimler için rapor başı ücret, yatırımcılar için de aylık abonelik şeklinde çalışıyor. Yol haritamız bir TÜBİTAK projesiyle başladı. Ee, Türkiye'deki son yirmi beş senedeki startup verilerini alıp yüksek doğruluklu bir makine öğrenmesi modeline dönüştürdük. Bu sayede e, şirketlerin risk değerlendirmesini yapmaya başladık. Daha sonra dünya çapındaki bir milyon startup verisiyle ve üretken yapay zeka ile bunu birleştirerek bu hale getirdik. Bu sayıyı da her gün arttırarak bir milyon startup'a yakın zamanda ulaşmayı planlıyoruz. Ekibimiz iki tane seri girişimci ve tecrübeli bir e, kurucu ekipten oluşuyor. Onun haricinde son derece kendi alanında tecrübeli sekiz dokuz kişilik bir ekibe sahibiz.
Ticaretleşme tarafında da şu anda son birkaç ayda ellinin üstünde girişim için raporlarını oluşturduk. L T V bölü C A C oranımız online marketingde üçün üstünde ve aylık büyüme oranımız da yüzde on beş gibi bir oranda. Bunu daha da arttırmak üzere bir tohum yatırım arayışındayız. Zaten çok büyük bir çoğunluğunu tamamladık ama küçük bir kısmı kaldı. Onu da tamamlayıp aslında yatırımımızı kapatmayı düşünüyoruz. Kendi raporumuzu da oluşturduk. Bu Q R kodu okutarak örnek raporu inceleyebilirsiniz. İsterseniz bu etkinliğe özel oluşturduğumuz B T M yirmi koduyla da kendi raporunuzu da hemen oluşturabilirsiniz. Çok teşekkürler.